Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de tamir videosuyla beraberiz. Yıllar önce abimden aldığım şu ışıldak bozuktu. Ben bakarım demiştim. Koydum bir köşeye. Bayağı yıllar geçti. Şimdi baktım elime geldi. Evi toparlarken dedim bu işin içinde biraz stres gidereyim. İşler dursun, ben bunu tamir edeyim dedim. Açtım. Sonradan video çekmek aklıma geldi. Her zamanki gibi. Öncelikle daha önce dağıtmıştım zaten. Bu kabloları bağlayarak başlıyorum. Orayı bağlayıp bantlamam lazım temas etmesin diye. Bundaki sorunu ben zaten tespit etmiştim. Şöyle pili bataryası gitti. Yani şarj almıyordur. Bir yerde de birkaç tane de kablosu kopmuştu. Ben bataryasını denedim. Şarj almıyor, olmuyor. Onun için onu değiştireceğim. Şimdi bu tabii bu şeyi nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ben kendi yöntemimle bu tamir videosu olarak, yani bir fikir olsun diye böyle bir video çekiyorum. Yoksa ben bir tamirci değilim. Zaten tamirde yapılması gerekenler onlar tamirciler yapıyor. Ama ufak tefek sorunları gidermek için yapıyorum ben de. Kabloların uçlarını açarak tabii öncelikle sökerken veya çıkmış olan kablo nereden çıktığına bakıyorum. Yeniden bir döşeme hakkında bilgim yok. Hangisini nereye bağlayacağım konusunda. O yüzden nereden söktüğüme, nereden aldığımı önceden karar alıyorum. Ondan sonra daha önceden kontrol ettiğim için sorunlarını biliyorum. Birkaç yerde çıkan kabloları onları ekledim. Halıyla iyice dağıttığım için hepsini tekrar bir kopukluk var mı diye kontrol edip tekrar bağlıyorum ben. Elden geçirmiş oluyorum. Dediğim gibi tam olarak da bu bataryada başka bir şeyden söktüm. Kullanılmayan dağılmış ama pili sağlamdı, şarj alıyordu. O yüzden ben bunu takacağım. Biraz küçük oluyor ama fonksiyonu demek ki diğerinden daha kötü değil. Işık iyice veriyor. Denedim ben onu. Diğeri bayağı büyük buna bakarsan. Bu küçük. Nereden çıkardığımı bu pili hatırlamıyorum ama ben atmıyorum. Dağıttı. Bu işlerle meşgul olduğum için kullanabileceğim şeyleri hazırda tutuyorum. Bazı başka şeyleri de değerlendiriyorum. Bunu mesela başka ışıldak yapma işinde de yarayabilir. Ama ben burada bu pili burada değerlendiriyorum.
Çocuk oyuncaklarında, normal pilli arabalarda o piller yerine bunlardan takabiliriz. Tabii şeyini de ölçmek lazım. Ne kadar amper, ne kadar watt var ona bakmak lazım. Uyuyorsa takılabilir. Pil israfı olmamış olur. Bunu buraya bağlıyorum ve ışık verecektir. Haliyle daha sonra şarj yapabileceğim şekilde onu da ayarlamam gerekiyor tabii ki. Bunu bağlayıp da bu şekilde her zaman şarj ettirmek için kablosundan çıkarma ihtiyacı hissetmeyelim diye. Bir fikir olsun diye böyle videolar çekiyorum. Yine başka tamir videoları var. Her çeşit elektronik olsun, mekanik olsun bayağı tamir videolarım var. Bu mekik oyacıda da var. Hanımellerde bunu paylaşacağım. Mekik oyacıda da tekrarlayan içerikten dolayı para kazanmaya durdurmuş. Evet, şimdi deneme yapıyorum ve yanıyor. Bu diğer lambaları spotlarda birkaç tane daha var ama 4 tanesi yeterli. Ona diğer kablosunda nereye takıldığını bilmiyorum. O da çıkmış demek ki, ya da o kısım lambalar yanmış olabilir. O kadar uğraşmayacağım. 4 tane yanması yeterli, ihtiyacı giderecektir. Bunu bağladım. Bunu yerleştirmem gerekiyor. Kablolar bağladığım için biraz yerleştirmekte zorluk çekebilirim. Çünkü bantlı olduğu için sığmayabiliyor. Bunu yerleştirdiğimiz yerde sorun çıkarabiliyor. Fazla geliyor çünkü bant sardığımızda daha önceden bantsız haldeydi. Tabii ki bağlantısı lehimli bir şekilde vardı. Ben arada kabloları ek yaparak bağlantı yaptım. Bu işlerle meşgul olmak bazılarına yorucu olabilir ama ben bunu kendimi böyle bir rahatlatma aracı olarak kullanıyorum. Arada bir strese girdiğimde böyle tamirat işlerine meşgul olduğumda daha rahatlıyorum. Bu sıra ev temizliğiyle çok yoruldum. Evin her tarafını dağıttım, topladım. Toplamakta biraz zorlandım. Yerleri değiştirdim. Böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Elime de geçince böyle her şeyi elledim. Haliyle evde ne var ne yok. Bunu koymuşum, bayağı zamandır duruyordu. Böyle bir şey yapayım dedim. Bunu yerleştiriyorum. Şu kabloları uzattım. Şarj etmek için kablo olması gerekiyor. Orijinal haliyle fişi vardı orada. O fiş yeri zaten bozuldu. Şarj almıyor. Duvara Bir şekilde takılıyor. Onu şimdi çıkardım ben. İçinde şarj olabilmesi için zaten mekanizması var. Ama ben USB takacağım. Daha emniyetli olsun diye prizden direkt takılan yapmayacağım. USB yapacağım. O şekilde taktığım pile uygun olsun diye. Onu daha sonra göstereceğim. Ben şimdi burayı nasıl montaj kapatma olacak mı, engelleyecek mi bantlı kısımları bir bakmam lazım. Ondan sonra yerleştirdikten sonra tekrar o USB kablosunu bakacağım. Bu pilde sallanmasın, hareketli olmasın diye böyle bir kağıt bantta yapıştırıyorum. Siz de bu diğer elektrik bandını da kullanabilirsiniz. Ben kağıt bantı kullanmayı tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. Daha yapış yapış olmuyor bunlar. Biraz daha kullanışı kolay. Bu şekilde Mekik Oyacı'daki konuya dönecek olursak Mekik Oyacı'da bir iki tane video, üç tane video başkasından alınmış olarak tekrarlayan içerik diye reklamı durdurdu. Temmuz'da tekrar göndereceğim. O 3 tane videoyu sildim. Şöyle yapmıştım. Ben bunu bilgi de vereyim. Böyle bir hataya düşmeyin. Biliyordum aslında ama öyle olabileceğini de tahmin etmemiştim. Canlı yayında Rizeli olduğum için Rize Havalimanı açılışını yayın organlarından değildi. Parti yayınıydı veya bilmiyorum herhangi birisinin yayınından, canlı yayınından görüntüler almıştım. Onu paylaştım. Ondan kaynaklı başkasının içeriğini değişiklik yapmadan kullandınız diye para kazanmaya durdurdu. O yüzden onları sildim. Böyle hatalara sizler de düşmeyin. Sildim, tekrar göndereceğim. Başka bir şey var mı? Yine de inceleyeceğim. Bu arada Yunus Emre'nin saati de doldu. Bugün yarın göndereceğim. Onu da inceleyip böyle göndereceğim. Başlıklara küçük resim aynı olmaması gerekiyor. Kendi içeriğimiz olsa bile bir video diğer video ile aynı olmaması gerekiyor. Ne başlık ne de şey Küçük resimde aynı olursa yine sorun yapıyor. Çünkü bu hanımellerden de tecrübe etmiştim. Onları düzelterek ancak açmışlardı. Şimdi aynı şey olmasın diye Yunus Emre'ninkini de öyle yapacağım. Yunus Emre'ninkini zaten açık olan kanalın AdSense'sine bağlayacağım. Hanımellere bağlayacağım. Çünkü onun için bir daha pin gelsin. Aynı kişi bir tane AdSense açabiliyor. Zaten tekrar pin gelsin diye uğraşamam. Onu kanala bağladığımda eğer uygun görürlerse açacaklar. Görmezlerse zaten sebeplerini söyleyecekler. Aynı AdSense'ye birkaç tane kanal bağlayabiliyoruz. Bayağı kanal bağlayabiliyoruz. Aynı e-postadan da birkaç tane kanal açabiliyoruz. E-posta bile ayrı yapmaya gerek yok. Birkaç kanal aynı e-posta üzerinden açabiliyorsun. Böyle imkanlar veriliyor. Ben Yunus Emre'ninkini o şekilde yapacağım. İnşallah açılır. Sonradan da Yunus Emre kendi içeriğini üretmeye başlamak istediği zaman başlayacak. Ben şimdi devam edersem arada bir kendi videolarını attırırım ve cuma videolarından devam edeceğim. Yunus Emre'nin ilahiler ve cuma. Sonra istediği zaman kendisi içeriğini yavaş yavaş değiştirebilir. Benim yapabileceğim bunlar olduğu için o şekilde devam edeceğim. Sonradan ayıklar isterse tercihine bağlı büyüdükçe. Tabii ben bu kanalı o açtırmıştı. Yardımcı olma amacıyla zaten ilgileniyorum Yunus Emre'nin kanalıyla. Ben asıl benim kanalım Mekik Oyacı. Oradan Mekik Oyalar izlenmiyor diye karışık atmaya başladım. Belki izlenir diye hanım elleri açmıştım. Arada bir video atıyordum. Kendi kendine ha bu hanım eller açıldı. Ben de içeriği değiştirmek istedim. Karışık tamir videoları veya herhangi her tarifleri bu videoya atıp mekik oyacıyı sade mekikleri paylaşacaktım ama mekik örmeye zamanım yetmediği için model çıkarmaya, üretmeye yine oraya da karışık atıyorum. Az atıyorum mekik oyacıda. Tekrar eğer içimden gelir de mekikleri yaparsam oradan mekik modellerini atmaya devam edeceğim. Şu uçlarını bağladım USB yapmak için, şarj ettirebilmek için kabloyu bağladım. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Bantlarını da yapıştırıyorum. Birbirine temas etmesin diye. Bu zaten düşük pille olduğu için öyle elektrik verme durumu, çarpma durumu olmaz. O yüzden çıplak ellerle tutuyorum. Bu normal elektrikli şeylerde böyle tutulmaması gerekiyor ama bunlar zaten düşük voltajda olduğu için elektriği hissetmiyoruz.
Adaptör derecesinde 12 volttan daha düşük zaten. Bağladım bunları, ikisini de bir araya getirip uçlarını birbirine kalabalık olmasın diye fazlalıklı üstü kağıt olan kısmını kesiyorum. Bunu tekrar yerleştireceğim buraya. Aslında bu uzun bırakmaktansa ben içine gömmem daha mantıklıydı. Burada yine yanlış yaptım bence. Bunu sonradan değiştiririm belki. Bu şekilde yerleştirip kapağını kapattığı halde dururken böyle biraz şey göründü. Güzel görünmüyor. Böyle hem kablolar uzamış dışarıya sarkmış bir şekilde kullanırken de bu engellemiş olacak. İçine doğru koyabilsem sorun olmaz. Işığı gayet güzel yanıyor. Lamba açık olduğu halde ışığı gayet güzel ışık veriyor. Tümü birden çalışsaydı bayağı dışarıda gece yürüyüşseydi bu kafaya takılıyor. Kafadan kolay bir şekilde istediğin yere ışık vermiş oluyor. Elinle tutmaya da gerek kalmıyor. Bu madencilerin taktığı gibi bir şey galiba. Ona benzer en azından. Kafaya takıyorsun. Ellerin boşken işini görebiliyorsun. Bu dediğim gibi hiç güzel olmadı o şekilde. Ben bunu içine kabloyu yer var nasılsa içine yerleştirip geri gitmemesi için aslında burada silikonla yapıştırabilirim ya da bir vidayla da tutturulabilir ama ben kabloyu bükerek onu koyacağım. Uçlarını bağlıyorum. O aradaki kabloyu çıkarttım. Kırmızı kablolar vardı. Fazla uzatmak için koymuştum. Onu çıkarttım. Daha yakından bağlıyorum. Kalabalık olmasın. Görüntü açısından da sorun teşkil etmesin diye. Böyle ufak tefek tamirler için böyle bunları götürsen tamirci zaten belki de yapacağı tamir bazen öyle oluyor ki kendisinden daha çok tamir parası olabiliyor. Bazı ufak tefek şeyler oluyor. Bir kablo çıkıyor. O kabloyu götüreceksin. Servis parası, şu parası, bu parası. Elbette onlar da para kazansın ama önce kendimizi düşünmek zorundayız. Bu pahalılıkta onlar da kazansın. Onlar tamir edemeyenlerden kazansın. Biz ev içinde tamirlerimizi kendimiz yapıyoruz. Çok önemli. Garantisi bitmeyen şeyleri, eşyaları ellemiyorum. Garantisi bitmiş bozuk bir şey görürsem muhakkak onu açıyorum. Bu hoşuma gidiyor. Sorunu tespit etmek, nereden kaynaklı olduğunu bulduğum zaman tamir ediyorum. Bu da zaten Belli başlı şeyleri vardı. En azından kullanılır bir hale getirmiş olacağım. Bu çok önemli bir şey değil gerçi ama ihtiyacımızı giderecektir. Bazen lazım oluyor. Şehirde her taraf ışık oluyor ama köylerde hele bir yerden bir yere giderken de sokak lambaları bile olmadığı için komşulukları var bizim orada. Gerekiyor. Bu kapağını kapattım, denemesini yaptım. Gayet güzel oldu, toparlandı. Görüntü açısından da çirkin durmuyor. Bak USB'si oradan gözüküyor. Daha gömülü dişisini takabilirdim USB'ye ama bu şekilde yapmak isterdim. Adaptöre takıp şarj ettirebiliriz. Kullanışı da ve görüntüsü de gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Rabbime emanet olun.